Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber değişik bir oyun oynayacağız. Oyunumuz adı Bob Pro. Evet, yanlış duymadım, Bob Pro. Nasıl oyun bilmiyorum, Bob Pro. Ama nasıl oyun bilmiyorum. Hadi sizlerle beraber oyunumuza abone olduysanız da oyunumuza başlayalım. Şimdi ne yapalım? Birinci. Oğlum ben Bodrum. Evet. İşe başladık. Oy, ölüyordum. Oha, ölüyordum. Aa, burası kolay ya oğlum. Burada ölme kimse yoktur. Uy. Hayır. Of, öldüm. Orucum biçim biçim öldürüp tarih için. Hadi yapacağım. Hop hop. Hayır. Hadi bu. Hop. Hadi. Oh. Orucum biçim biçim. Oğlum hadi. Hayır. Ha, burada ölmen yok. Aa, burada ölüyorum ben bazen. Aa, bak demiştim. Daha ilk başta ölmemdi. Oğlum ben ta başta ölüyorum. Oğlum ben neden başta ölüyorum? Ben miyim? Bak pro. Hadi git ya. Aa, ölüyordum. Ölüyordum, gördünüz mü? Aa, burada ölürüm oğlum ya. Burada biliyorum ben. Hiç sevmem. Hiç demeyeceğim. Orucum bizi. Yok oldu. Bu video inanılmaz kısa. Hadi. Video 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 video. Bye bye.